Sevgili izleyenler, grip vakaları geçen yıl oldukça azaldı. Bunda aslında hem sokağa çıkma kısıtlamalarının hem de maske takmanın önemi büyük. Ancak bu sene grip vakalarında artış bekleniyor. Uzmanlar da hem koronavirüs hem de grip aşısının aynı gün yapılabileceği görüşünde.
Gribal enfeksiyon influenza virüsünün yapmış olduğu bir hastalıktır. Koronavirüs de bir viral hastalıktır.
Havaların soğumasıyla grip vakalarının da artması bekleniyor. Peki hem grip hem de koronavirüs aşısını olmakta bir sakınca var mı?
İkisi de canlı aşı değil. Genelde canlı aşılar arasında bir ay ya da 28 gün geçmesi gerekiyor ama koronavirüsle grip aşısı arasında herhangi bir zaman bırakmaya gerek yok. Aynı günde olabiliriz, ertesi günde olabiliriz.
Geçtiğimiz yıl hem kapanma hem de maskenin etkisiyle grip vakalarına pek rastlanmadı.
Bu yılki beklenti artık okulların, üniversitelerin açılması ve kapalı ortamların olması hesabıyla bu yıl geçmiş yıllara nazaran gribal enfeksiyonu bekliyoruz.
Uzmanlara göre grip ve koronavirüs arasında birçok benzerlik var.
Burun akıntısı her ikisinde var, hapşırmalar her ikisinde olabiliyor, ateş her ikisinde olabiliyor, halsizlik, yorgunluk, aslında semptomlar birebir aynı.
Uzmanlar koronavirüs aşısıyla grip aşısının aynı gün vurulabileceğini söylüyor.
İkisi arasında 28 gün bırakmalarına gerek yok. Aynı gün vurdurdukları takdirde o yan etkileri kısa vadede gördüğümüz şişlik, kızarıklık, hafif yorgunluk kısa vadede kendiliğinden geçen yan etkiler de 24-48 saat içinde geçecektir.
Şimdi.